Hepinize uzun bir süre sonra nihayet dışarıdan selamlar. Geçen bölümdeki şiir derlemesini çok sevdiğinizi görünce bu bölüm için güncel bir kolaj hazırlamaya karar verdim. Yazdığım herkes sizin için şiir okuyup attı bana. Hepsini izleyeceksiniz bölümün sonunda. Ayrıca bu metinlerden biri birkaç gün önce kaybettiğimiz Oruç Aruoba'ya ait olacak. Bu bölümdeki kitap tavsiyelerini ise ben değil Caner Özyurtlu verecek. Böyle garip bir bölüm olacak sokak seslerinin içinde. Herhalde siz de en az benim kadar özlemişsinizdir diye düşündüm sokakları. Ama umarım ses çok da rahatsız etmez hiçbirimize. Deneyeceğiz bakalım. Evet. Bu aralar aşkı en iyi anlatan cümleyi arıyorum. Şair Ahmet Telli şöyle söylemiş. Beni uçurumdan atsan, düşene kadar aklımdaki tek şey sırtıma değen ellerin olurdu. Cümleye bak. Didem Madak ne demişti peki? Şimdi aramıza duvar örsen, yine kalkıp senin sevdiğin renge boyarım. Ya Kafka, Milena'ya yazdığı bir mektupta ne diyordu? Neden odanda duran ve seni sürekli büsbütün gören mutlu bir dolap değilim? Shakespeare'e bakalım. Senin dudakların şarap gibi ve ben sarhoş olmak istiyorum demiş. Tabii bu dolaylı anlatımdı. Doğrudan anlatımsa senin ağzını yerim ben diyen Sinan Özen'den gelmişti. Madem edebiyat dersine bağladık, bakın bu ünlü düşmesi.
Allah'ım yarabbim, niye öyle oldu?
Bu da anlatım bozukluğuna bir örnek.
Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından 3 ve 5 grup insanıyla burada rızkını şey yapıyor.
Şaka bir yana bence mutlu aşk diye bir şey yok. Aşk dediğin Romeo ve Juliet'tir. Ne bileyim Leyla ile Mecnun'dur. Çünkü Aşık Veysel'in de dediği gibi oğlan kızı sever, kavuşamaz, aşk olur. Yani aşk belki de kavuşmanın değil de kavuşamamanın bir sonucudur. Peki bizi ne aşık eder? Bence bize benzeyen insanları seviyoruz ama bizden farklı insanlara aşık oluyoruz. Buradaki anahtar sözcükse merak. Merak etmek. İnsana dair en sevdiğim özellik. Adamın biri merak ediyor ve atomu parçalıyor. Bir diğeri uzaya araba fırlatırken öbürü telefonu icat ediyor. Sonuçta bütün bunlar da aşkla yapılan şeyler değil mi? Daha önce de söylemiştim. Ben zemin kat adamıyım. Kot 1, kot 2, apartmandaki en ucuz daireyi kiralar, orada yaşarım. Bak bu benim pencerem. Hepiniz geçiyorsunuz önümden. Hatta şu ufak siyah hoparlörden sevdiğim şarkıları size dinletiyorum bazen.
Gazapizm çalıyordu bu sırada. Unutulacak dünler. Kazanmak kirlidir. Kaybedelim insan kalırız dediği şarkı. Fotoğraftaki kağıt toplayıcısını fark etmişsinizdir. Evde tıkılı kaldığım günlerde boş sokaklarda onları gördükçe iyice merak etmeye başladım. Birine arabasının adını sordum, çek çek dedi mesela. Bir diğerine camdan demlediğim çayı uzattım, sevdiği kızı anlattı bana. Düşündüm sonra. Her gün görmezden geldiğimiz bu insanların dünyaya katkısını düşündüm. Çok az para kazanmalarına rağmen dünyaya bir bankacıdan, bir reklamcıdan ya da sikko bir YouTuber'dan daha fazla hizmet ettiklerini fark ettim. Çünkü plastiğin yeryüzünden silinmesi yüzlerce sene sürüyor. Ya da kağıt demek ağaç demektir. Geri dönüşüm işçileri dünyaya bu katkıyı sağlıyor işte usulca. Baba parası yiyen al yanaklı adamlar ya da Instagram'ın keşfet sekmesindeki estetikli kızlar ilgimi çekmiyor benim. Kirli ayakkabılara inanıyorum ben. Ütüsüz tişörtleri, dağınık saçları, eskimiş sırt çantalarını ya da yorgun bakışları seviyorum ben. Aşktan ve meraktan bahsettik ya hani. Meraktan yoksun bir aşkın hikayesini anlatayım şimdi. Şair Nilgün Marmara intihar ettikten sonra kocası şöyle söylemişti onun hakkında. Şiir yazdığını bile bilmezdim. Bir kenarda pıtır pıtır bir şeyler karalardı. Şairse yaşarken yazdığı bir şiirde kocasından şöyle bahsetmişti. Yabancıların en yakınıydın sen. Nilgün Marmara'nın üniversitedeki bitirme tezi bir başka şair olan Sylvia Plath'in intiharı bağlamında şairlik analizi idi. Bu fotoğraftaysa ortada Nilgün'ü ve aynı karede Ece Ayhan, Cemal Süreya, Edip Cansever ve Tomris Uyar gibi birçok şairi bir arada görebilirsiniz. Ey iki adımlık yerküre, senin bütün arka bahçelerini gördüm ben diyen şair henüz 29 yaşındayken 5. kattaki evinin yatak odasından aşağıya attı kendini. İşe bak ki Sylvia Plath de 30 yaşında öldürmüştü kendini. Düşünüyorum şimdi Nilgün Marmara'nın kocası karısının her gün neler yaptığını, pıtır pıtır neler karaladığını, nasıl hissettiğini, yani onu merak etseydi belki de şair hiçbir zaman böyle bir şey yapmayacaktı. Kadın derin ama adam yüzme bilmiyor mevzusu işte. Velhasıl Nilgün Marmara da böyle yalnız, böyle şahane bir kadındı işte. Okuyun, okutun. Bunca zamandır size hiç edebiyat dergisi önermediğimi fark ettim. Hatta böyle bir şeyi nasıl atlarım anlamak güç. Öncelikle Varlık dergisi şahanedir. Lakin biraz ağırdır. Edebiyata harbiden gönül vermiş okurları tatmin eder. Diğerleri için biraz sıkıcıdır. Notos neredeyse her sayısını alıp titizlikle okuduğum gerçek bir edebiyat dergisidir.
Yayın hayatına 2 sene önce kadar başlayan Ons dergi ise son zamanlardaki yeni favorim. Bu salt edebiyat dergisi değil. İçinde edebiyat olduğu kadar müzik, resim, sosyoloji, tarih ya da bilim içerikli yazılar da var. onsdergi.com'a girip incelemenizi ve arzu ederseniz eski sayılarını sipariş vermenizi öneririm. Bu arada edebiyat dergisi olmasa da Sokrates dergiyi de çok seviyorum. Eğer dergi okumak istemiyorsanız da en azından YouTube sayfalarına girebilirsiniz. O zaman şu arabada park etsin ve bu defa sesli kitap yerine sesli dergilere bir bakalım. Ben örnek olarak Notos dergisinin Oğuz Atay sayısını seçtim ama size tavsiyem Storytel'i kurcalayın biraz ve bu derginin diğer sayılarını da dinleyin.
Oğuz Atay ismi ilk romanı Tutunamayanlar'la birlikte anılır. Tuhaf, tam da Oğuz Atay'a yakışan bir tuhaflık. 80 sonrasında kültleşen Tutunamayanlar, yazıldığı yıllarda birkaç yayın evi tarafından geri çevrilmiş, zorlukla yayımlanabilmiş, TRT Roman Ödülü'ne rağmen 70'lerin okurunun ilgisini çekmemişti.
Şimdi Caner Özyurtlu'dan kitap önerilerini alıp şiir okumalarına geçelim. Bir şey var kafamda. Bir fikir. Böyle büyük bir yardım, bir destek projesi gibi. Bu gidip Afrika'da su kuyuları açtırmak da olabilir. Buradaki köy okullarına destek olmak da. Bilmiyorum, henüz karar vermedim. Ama yakında böyle bir işe kalkışabilirim. Çünkü edebiyat, felsefe bunlar mükemmel şeyler ancak gerçek hayatta da bir karşılığı olmalı. Yani teoride öğrendiklerimizi pratiğe de dökebilmeli ve bu dünyayı insanlar için biraz daha yaşanabilir bir hale getirmeliyiz. 34 bölüm oldu. Sizinle birçok şey paylaştım burada. Belki de hep beraber güzel bir şey yapma zamanımız gelmiştir artık. Hatta şunu yapalım dediğiniz öneriler gelirse aklınıza yazın yorumlara. Çünkü bence hayatın anlamı başkaları üstünde bıraktığımız iyi ya da kötü etkilerdir. Hadi eyvallah.
Evet, selam herkese. Çok teşekkür ederim beni buraya davet ettiğin için Aytuğ. İlki Ercan Kesal, Evvel Zaman. Ercan Kesal'ın genel olarak yazdığı şeyleri çok seviyorum. Ama ayrıca bu Bir Zamanlar Anadolu'da filminin kamera arkası gibi, yani Ercan Kesal'ın o sırada tuttuğu günlükler, çekim sırasında tuttuğu günlüklerden oluşuyor. Bir Zamanlar Anadolu'da filminin ne kadar Garip şartlarda çekildiği, yani kreatif anlamda yeniliklere açık olmak için aslında bütün setin yönetmenin peşinden koştuğu, çok garip sürprizlere açık olan film çekilirken daha sonunun yazılmamış olduğu bilgilerinin filan içinde olduğu. Bir yandan da bu yaratıcı ruhu kıskandığımız da bir kitap. Hem Bir Zamanlar Anadolu'da filmini sevenler, hem Nuri Bilge Ceylan'ı sevenler, hem Ercan Kesal'ı sevenler ya da bunları sevmeyenler özellikle ama sinema ile ilgili olanlar, sinemaya ilgi duymak isteyenler okuyabilir gibi geliyor. Tavsiye ediyorum. İkincisi edebiyat anlamında çok güçlü olmasa da tarihte çok sevdiğim, çok ilgimi çeken figürlerden biri olan Ozzy Osbourne'un anlatıldığı Ben Ozzy. Yani sözde kendisi de yazmış ama asla öyle bir şey değildir. Çünkü kendisi zaten disleksi rahatsızlığına da sahip. Tam olarak okuyup yazamıyor bile. Birini anlatmış, o da yazmış herhalde. Chris Ayres. Bu da özellikle Black Sabbath'ı seviyorsanız tabii ki çok başka bir anlam taşıyor. Ama genel olarak 60'lar 70'ler İngiltere, Amerika rock metal dünyasının büyümesi ve o şuursuz insanların o sektörün içine nasıl savrulduğu, çok garip sahne anıları, çok tuhaf groupie ve backstage anılarını içinde barındıran bayağı bayağı rock'n'roll bir kitap. Okurken yoruldum resmen. Üçüncüsü yine sinema dünyasından, dünyada en sevdiğim sinemacılardan biri olan Fatih Akın'ın Sinema Benim Memleketim kitabı. Bunu hani bir kere baştan sona okuyorsunuz, sonra böyle geri dönüp dönüp tekrar bakabiliyorsunuz. Bu ne acaba? Sürücü kursu başvuru belgem içinde kalmış. Fatih Akın'la ilgili tek tek filmlerin üzerinden geçerek ve öncesinde ailesi nasıl bir yaşamdan geldiği, Almanya'da göçmen olmak ne demek, Türk göçmen olmak ne demek filan gibi başlayıp sonra film film inceleyerek o filmde neyi amaçladı, başına neler geldi, yönetmenliğe nasıl bulaştı filan gibi birçok sorunun cevabı olan çok açıkça Fatih Akın'ın gerçekten çok bence açık cevaplar verdiği, bu açıdan da bayağı beni mutlu eden, bu kadar açık insanlar görmek çok hoşuma gidiyor gerçekten. Bir kitap. Kurgu dışı bir seçki yaptım. Genelde kurgu dışı okuyorum zaten. İyi okumalar. Böyle bir program yaptığınız için de teşekkür ediyoruz ve izlediğiniz için.
Ve insanlar evde kaldılar. Kitap okudular ve dinlendiler. Sanat yaptılar. Oyunlar oynadılar. Ve yeni varoluş yollarını keşfettiler. Durdular. Daha derinden dinlediler. Biri meditasyon yaptı. Biri dua etti. Biri dans etti. Biri kendi gölgesini keşfetti.
İnsanların düşünceleri değişti. İyileştiler. Cahilce, tehlikeli, anlamsız ve vicdansızca yaşayan insanların yokluğunda dünya iyileşmeye başladı. Ve tehlike sona erdiğinde insanlar ölüleri için ağladılar. Ve yeni kararlar aldılar. Yeni bir dünya hayal ettiler. Yeni yaşam biçimleri yaratıp dünyayı tamamen iyileştirdiler. Tıpkı kendilerini iyileştirdikleri gibi.
Ben erkek değilim. Futbolu, boksu ve arabaları sevmem. Duygularımı ifade etmeyi severim. Hatta kollarımı arkadaşımın boynuna dolamayı. Ben erkek değilim. Bana verilen rolü oynamayacağım. Playboy ve Hollywood'un yarattığı o rolü. Çünkü televizyon bana nasıl davranacağımı söyleyemez. Ben erkek değilim. Bir sincabı öldürdüğüm gün bir daha öldürmeyeceğime yemin ettim. Et yemeyi bıraktım. Kan midemi bulandırır. Çiçekleri severim. Ben erkek değilim. Şiddetten hoşlanmam. Kadına tecavüz etmedim hiç. Göçmenlerden nefret etmiyorum. Ben erkek değilim, hiç frengi olmadım. Ben erkek değilim, mutsuz olduğum zaman ağlarım. Ben erkek değilim, kendimi kadınlardan üstün görmem. Ben erkek değilim, şiir yazıyorum. Ben erkek değilim. Seni yok etmek istemiyorum.
Sen beni öpersen belki de ben Fransız olurum. Şehre inerim. Bir sinema yağmuru çalar. Otomobil icat olunur. Zarifoğlu ölür. Dünyadaki tüm zenciler 40 yaşından büyüktür. Senegalliler dahil değil. Sen beni öpersen belki aşkımız pratik karşılık bulur. Ne ikna edici bir intihar girişimidir şimdi göz göze gelmek. Elbette ata binmek gibidir seni sevmek sevgi. Elbette gayet rasyoneldir attan atlamak. Freud diye bir şey yoktur. Sen beni öpersen belki de ben gangsterleşirim. Ya da şair olurum, seni de aldırırım yanıma. Bilesin göğsümde hangi yönü açmış tek göz. Yani ya o eller öpülür ya sen öldürülürsün. Hadi işte çay koyayım.
Dudaklarımı kanatırcasına ısırıyorum günlerdir. Her sözcük dilimin ucunda küfre dönüyor çünkü. Bir gök gürlese bari diyorum, bir sağanak patlasa. Bitse bu sessizlik. Bu kirli yapışkanlık bitse. Ama bir tufan az mı gelir yoksa yine de? Yırtılan ve parçalanan bir şeyler olmalı mutlaka. Hiç durmadan yırtılan ve parçalanan bir şeyler. Oysa ne kadar sakin bu sokaklar ve bu kent. Ne kadar dingin görünüyor bana şimdi gökyüzü. Gidenler nerede kaldılar? Özledim gülüşlerini. Bir kenti güzelleştiren yalnız onlardı sanki. Onlardı çocuklara ve aşka ölesiye bağlanan. Kadınları güzelleştiren herhalde onlardı. İçimde zapt edilemez bir kırma isteği. Dizginlerini koparan bir at sanki bu. Soluk soluğa kalıyorum her sonbahar ve sevgilim ne zaman hoşgörülü olsa bir yolculuk düşüyor aklıma. Gidiyorum. Bütün gençliğim böylece geçip gitti işte. Ama hala bir şeyler var vazgeçemediğim. Sessizce çekip gidiyorum şimdi. Sessiz ve kimliksiz. Belki yine gelirim. Sesime ses veren olursa bir gün.
Her şeyi yazarım da zamanı yazamam. O yazar çünkü beni. Yazar beni yavaş yavaş. Özenli. Azalta azalta. Görkemli. Sanki dolduracakmış, olduracakmış gibi. Halbuki sıyırıp düşürmüştür tırnağımdaki çürüğü. Parmağımdaki yarayı kabuk kabuk geçirmiştir. Geçerken sanki çoğalta çoğalta yazarak beni. Özenli, görkemli.